Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle öz sevgiden bahsetmek istiyorum. Ve öz sevgi ile ilgili yaşadığım deneyimlerin bir kısmından da bahsetmek istiyorum. Öz sevgi nedir? Aslında insanlar bu öz sevgiyi fark etmezler, bilmezler. Gerekli olup olmadığını düşünmezler. Çünkü çocukluktan beri sürekli insanların başka insanları sevmesini, dışarıdaki doğayı, insanları koruması gerektiğini, onları sevgi ve saygıyla kollaması gerektiğini öğreniriz. Sürekli insanlara yardım etmeyi, insanları anlamayı öğreniriz. Fakat kendimizi sevmek nedir? Kendimizi görmek nedir? Kendimizi fark etmek nedir? Bunu hiç bilemeyiz. Çünkü biz insanlar olarak kendimizi sevmenin kibir olduğunu düşünürüz. Ya da işte kendimizi seversek, kendimizi beğenirsek başımıza bir iş geleceğini düşünürüz. Yani bütün dünyadaki varlıkları sevmek güzeldir ama insanın kendisini sevmesi kötüdür. Bir insanın kendini sevmesi, kendini fark etmesi neden kötü olsun ki? Bütün insanlar kendini görürse, kendindeki güzellikleri fark ederse ancak bu dünyaya güzellikler, katkılar ve bereketler sunabiliriz. Yani Yaradan'ın bereketini çoğaltabiliriz, üretebiliriz, kaynaklarımızı değişik şekillerde evrene sunabiliriz. Ama insanlar sürekli kendilerini küçük görmeyi ve karşılarındaki insanlara sürekli ilgi, alaka, sevgi göstererek belli bir erdeme ulaşabileceklerini düşünürler. Kendilerinin bireysel olması, kendilerinin var olması güvenli değilmiş gibi, yani kendilerini ön plana çıkartmak güvenli değilmiş gibi, ayıp bir şeymiş gibi, korkulacak bir şeymiş gibi ya da diğer insanlara saygısızlık olacakmış gibi düşünülür. Halbuki aslında erdemli insanlar ya da insanlar diyelim, insanların en hayırlısı bütün dünyadaki varlıkları seven ve ayrıca kendini de sevendir. Yani kendi ihtiyaçlarını da görendir. Biz kendi ihtiyaçlarımızı görmezsek, sürekli çevreyi görürsek ve kendimizi yavaş yavaş tüketirsek ve dünyadan soğursak bizim karşıdaki insanlara, ailemize, çevremize, çocuklarımıza zaten hiçbir faydamız olamaz. Aslında bu bize kuşaktan kuşağa gelmiş, atalardan gelen yanlış inanışlar diyebilirim ya da yanlış demeyeyim, işte kendimizi fark etme yolculuğunda bize giydirilmiş kimliklerdir. Bizler kendimizi çok sevmeliyiz. Her insanın içinde kendinde beğenmediği, sevmediği, onaylamadığı tarafları vardır. Bu gerek ruhsal olsun, zihinsel olsun, fiziksel olsun ya da İşte geçmişte bir takım travmalar olmuştur, hatalar olmuştur, başarısızlıklar olmuştur, günahları olmuştur. Yani sürekli birisine zarar vermiştir mesela. Sürekli o hatayla, o suçla, o günahla ya da adet inançları gereği bir davranışı, kendinde yaptığı bir davranışı kendine yakıştırmamıştır ve küçük çocukluktan beri insanların işte hataya meyilli olduğu, işte insanların işte suçlu olduğu gibi inanışlarla sürekli küçüklükten beri kendini suçlamıştır ve suçluluk, utanç çok düşük frekanslardır. Yani en düşük frekanslardan birkaç tanesidir. Ve bu suçluluk, utanç duyguları bizi, içimizi kemirir ve ömrümüzün sonuna kadar sürekli bu suçlulukları düşünerek sürekli yaşam enerjimizden bunlara enerji veririz ve kendimizi halsiz, güçsüz, yorgun hissederiz. Sürekli suçlu hissederiz. Bir iş yapacağımız zaman ben layık değilim, buna değerli değilim, yeterli değilim. Ben zaten sürekli hata yapan bir insanım. Ben zaten geçmişte çok hatalarım oldu. İşte yaratıcı bana bu yolda zaten yardım etmez. Zaten şanssızım. Zaten bereketsiz, işlerim bereketsiz. Yani sürekli kendimizi suçlaya, suçlaya, suçlaya zaten hayatta bir yol alamayız. Sürekli geriye gideriz. O yüzden kendimizi sevmek çok önemlidir. Benim de küçükken sevgi konusunda her çocukta olduğu gibi küçüklükten gençliğe kadar kendimde hoşuma gitmeyen taraflarım olmuştu. Aslında çok güzel taraflarım vardı ama o güzel taraflarımın farkında bile değildim. Sürekli insan olumsuzu görür ya, ben de olumsuz ve kusurlarımı görürdüm. Çünkü bir grup halinde yaşıyorsunuz. Mesela okula gidiyorsunuz ve sürekli sizden daha iyileri, daha farklı öğrenciler olabiliyor. Ya da işte görünüş olarak olsun, zeka olarak olsun, başarı olarak olsun, yetenek olarak olsun. Farklı farklı karakterde insanlar oluyor ve siz sürekli onlarla bir yarış içine girme zorunda kalıyorsunuz. Puanlamalar, sistemler, öğretmenin tepki yaklaşımları. Sürekli bu şekilde bir yarış atı gibi koşturup duruyoruz. Yani sevgi nedir bilmiyoruz. Yani kendimizi sevmemiz gerekiyor mu? Kendimizi fark etmemiz gerekiyor mu? İçimizdeki bilincimiz, ruhumuz, zihnimiz nasıl tanımalıyız? Neler yapmalıyız? Daha iyiye ulaşmak için nasıl yapıcı düşüncelerle yapıcı kararlar alabiliriz? Davranışları geliştirebiliriz? Bunları okulda genelde pek fazla öğrenemiyoruz. Ya da öğrendiklerimiz yeterli olmuyor. Daha ziyade bir rekabet, karşılaştırma, kıyaslama oluyor ve bu küçük çocukluktan beri kendimizi bir türlü sevemiyoruz.
Ve yıllarca böyle geçiyor. Her ortamda, her ilişkilerde bir içimizin bir parçası kendimizi kabullenemiyor. Yani kendimizi sevmediğimiz için ve hatalarımız da olduğu için tabii ki hata yapmak insanidir. Çünkü insan hata yapar. Yani kusursuz insan yoktur. Yani kusursuzluk Yaradan'a mahsustur. Biz buraya kusursuz olmaya gelmedik. Biz buraya kendimizde var olanları en güzel şekilde güzelleştirmeye geldik. Büyütmeye geldik. Olduğumuzun en güzel versiyonuna çıkmaya geldik. Hepimizde ayrı bir cevher var. Hepimizde ayrı bir özellik var. İşte biz küçüklükten beri sürekli dışarıyla ilgilendiğimiz ve dışarıya odaklandığımız için kendimizi hiç görmedik. Aslında dışarısı bizim iç alemimizin yansımasıydı. Bunu bilmiyorduk. Artık biliyoruz. Bu artık çağımızın bilgisidir. Yeni çağın bilgisidir. Farkındalık, ışıktır, bilgidir, aydınlıktır. Yani biz iç halimizde, ruhsal alemimizde neyi hissediyorsak, neyi düşünüyorsak biz karşı ilişkilerimizden onu çekiyoruz. İşte bu kendini sevmenin de, kendini kabul etmenin de ne olduğunu hiç bilmediğimiz için, bunu bize hiçbir ata aktarmadığı için biz sürekli akıntıya kapılmış gidiyoruz. Yani ben de o şekilde mesela güzel, kendi öz sevginin sürekli insanın madde bedenini sevmesi, bakım yapması, işte güzelleştirmesi, bir bayan olarak daha işte böyle daha güzel görünmek, yani güzel görünmekte ya da bakım yapmaktan daha çok böyle yaptıkça öz sevgimizin arttığını düşünüyoruz. Aslında öz sevgi dış görünüşte bedenden ziyade iç, zihinsel ve ruhsal olarak özümüze olan sevgidir ve Yaradanımızın parçası bizim içimizdedir. O yüzden kendimizi ayırmadan bir bütün olarak tüm evrendeki varoluşu sevmeliyiz. İşte biz bu kendimizi eksik bıraktığımız için karşıdaki ilişkilerimiz de hep bize eksiklik olarak ya da işte üzüntü olarak geri dönüyor ya da işte ayrılık, aldatılma, işte anlaşılmama, dengesiz ilişkiler olarak geri dönüyor. Çünkü biz kendimizle dengeli değiliz. Kendi iç barışımıza sahip değiliz. Kendimizi gerçekten dış madde bedenimizi seviyor olsak da içsel olarak kendimizi bir türlü yeterli görmüyoruz. Sevilmeye değer görmüyoruz. Halbuki Yaradan'ın en değerli parçalarıyız. Yaradan'ın halifesiyiz. Yaradan'ın halifesi olarak bu dünyaya seçilerek geldik ve bu dünyada bir irade kullanma, yani düşüncelerimizi, fikirlerimizi, hayatla ilgili seçimlerimizi, çevremizde olan ilişkilerimiz, seçimlerimiz tamamen bizim elimizdedir. Yani evet ya da hayır. Yani sağlıklı sınırlar çizmek, ne istediğimizi seçmek. Aslında hani küçükken yapamasak bile belli bir yaşlardan sonra gücümüzü, kuvvetimizi elimize aldığımızda biz kendi istediklerimizi Seçebilecek güce geliyoruz. Ve bunun için de elimizde, yani bedenimizde birçok yeteneğimiz, potansiyelimiz var. Bilgimiz var, birikimimiz var. İşte duyu organlarımız var, kolumuz, bacağımız, yani her şekilde kendimizi geliştirebiliriz. Her şekilde güçlenecek alanlar bulabiliriz. İşte biz kendimizi keşfetmeyi bilmediğimiz için, sürekli dışarıyla odaklandığımız için kendimizi eksik görüyoruz ya da olumsuz taraflarımızı büyütüyoruz. Olumlu taraflarımızı bir türlü göremiyoruz. O yüzden sevgi çok önemlidir. Küçükken bu sevgiyi anlamasak bile, anlayamasak bile artık büyüdüğümüz için bu sevgiyi kendi kendimize verebiliriz. Çünkü biz kendimize sevgi vermezsek kimse bizi bizden daha çok sevemez. Doğduğumuzda da biz özümüzle beraberiz. Giderken de biz özümüzle beraberiz. Yani biz kendi özümüze sahip çıkmalıyız. Vücudumuza, ruhumuza, zihnimize. Çünkü bu çok kıymetli. Yaradan'dan bize gelen hediyedir. Ruhumuz da zaten Yaradan'ın ruhudur. O yüzden insanlar sürekli koştururlar. İyi işim olsun, iyi evim olsun, iyi birlikteliğim olsun, işte her şey dört dörtlük olsun, işte çocuğumun eğitimi şöyle olsun. Sürekli bir çaba içerisindeyizdir. Her şeyi düzeltmeye çalışırız ama dışarısı ne kadar düzgün de görünse içimizdeki taraflarımız, içimiz eksikliklerle doludur. Yetersizlikler, güvensizlikler, değersizlikler, hayata layık hissetmeme, yaşama, bolluğa, berekete layık hissetmeme, kendini layık görmeme, dünyanın nimetlerini layık görmeme, karar vermeye layık görmeme, İçimizde o kadar çok öz sevgisine dair böyle yetersiz hisler vardır ki, yani ne kadar dışarıyı da düzeltmeye çalışsak ama içerimizin aynası dışarısı olduğu için içimizdeki sıkıntılar dışarıya yansıyacaktır. Yani biz tam tersini yapmalıyız. Aslında içsel sevgi, içsel huzur, içsel doyum, içsel mutluluk. Yani bu içsel mutluluk nasıl kazanılır? İç sevgi, yani öz sevgi nasıl kazanılır? Bu kolay kazanılmayabilir. Yani kolay değildir. Çünkü bunun için önce insanların kendini kabul etmesi gerekir. Sonra da yaratıcının planlarına güvenmeyi öğrenmesi gerekir. Yani işte biz sürekli bir güvensizlik yaşıyoruz. Olayların, işlerin hep kötü gideceğini düşünüyoruz. İçimizde sürekli bir kaygı, korku, endişe oluyor. Ve bu endişe de dışarıdaki iş şartlarına, ilişki şartlarına yansıyor. O yüzden dışarıyı düzeltmeden önce ilk önce iç alemimizi düzeltmeye ya da en azından düzeltemesek bile iç alemimizdeki dengeyi mümkün olduğu kadar düzgün tutmaya, yani bizi dengeden çıkartacak negatif duyguları daha çok dizginlemeye ya da negatif duygular geldiyse onu pozitife çevirecek neler yapabiliriz? Mesela çok bunaldık, dikkatimizi başka bir yere verebiliriz. Duygusal özgürleşme teknikleri var.
Yardım alabiliriz profesyonellerden, dışarıya çıkabiliriz, hava alabiliriz ve bu kendimizi rahatsız eden duyguların mesela birçoğu da zihnin bize söylediği iç seslerdir. Bunları gidermek için kendimize daha çok değişik alanlar, hobiler, değişik ortamlar seçebiliriz. Yani bu bizdeki mutluluğu arttıracaktır, titreşimimizi, frekansımızı yükseltecektir. Sevdiğimiz işleri yapmak, sevdiğimiz alanlarda, ortamlarda bulunmak, sevdiğimiz insanlarla beraber bulunmak tamamen bizim titreşimimizi yükseltir. Ve titreşimimiz yükselirse aynı şekilde yüksek titreşimli olaylar çekeriz. O yüzden bu çok önemli, kilit bir noktadır. İnsanlar sevmedikleri işleri yaptıkları için, sevmedikleri ortamlarda mecburen maske takıp bulundukları için, çünkü bazı korkuları ve bağımlılıklarıyla başa çıkamadıkları için bu içeride ruhu ezer. Yani ruhun besini neşe, mutluluk, sevgidir. Eğer bir ortamda neşe, mutluluk, sevgi yoksa, sürekli mecburen yapmak istemediğiniz, yani ruhunuzun yapmak istemediği bir şeyleri yapıyorsanız maalesef ki ruh alarm verecektir ve bedene yansıtacaktır. Yani bedende hastalıklar, sıkıntılar, işte korku, kaygı, panik atak gibi durumlar olabilir. Bu durumlarda bunları bastırmamalıyız. Aslında bunların sebebini öğrenmeliyiz. Yani ben bunları niye yaşıyorum? Hangi ortamlar, hangi ilişkiler beni bu duruma sokuyor? Ya da bendeki hangi korkular benim bir şeyler yapmamı engelliyor? Yani bağımlılıklarım mı var? Kendimi neden mecbur hissediyorum? Kendimi yapmak istemediğim olayları yapmak için neden zorunlu hissediyorum? Bundan ne çıkarım var? Ya da işte dediğim gibi bağımlı olarak ne duygular taşıyorum? Yani bu inanın ki tamamen bizim içsel korkularımızın dışarıya yansıması oluyor. O yüzden biz ne yaparsak yapalım, İlk önce kendimizi olduğumuz gibi sevmemiz gerekir. Kendimizi olduğumuz gibi kabul etmemiz gerekir. Çünkü biz insanlar her birimiz birbirimizden farklıyız. Birbirimizden farklı yetenekte, potansiyelde, güçte ve fıtratta olan varlıklarız. Yani bir başkası gibi olamayız. Ya evet, örnek olan insanlar vardır belki. Rol model aldığımız insanlar vardır belki ama illa o onu yapmış, ben de onun hepsini yapacağım. Ondan sonra huzur bulacağım. Ondan sonra rahatlayacağım. O kadar eğitimi aldıktan sonra işte ben ancak tam olabilirim. Yani bu dışarıdakileri tamamlamakla, mükemmelliyetçilik sistemiyle olmuyor. Bu tamamen kendi özümüzü kabul edip, kendi özümüzü sevip, bu dünyada bir değer sahibi olduğumuzu fark edip, kendimizi olduğumuz gibi kabullenerek kendi mutluluğumuz, neşemiz neredeyse, ne yapmak istiyorsak, yani bu küçük şeyler de olabilir. Yani çok da büyük şeyler de yani olmayabilir. Yani özümüz gibi, kendi özümüz gibi, kendi özümüzün istediği gibi davranabiliriz. Ama bize çocukluktan beri işte kendi özümüz gibi olmayı Sürekli işte bir eziklik, yani sürekli işte iyilik, iyi düşünmek, iyi olmak, iyiyi görmek, yani bir polyannacılık, işte yani böyle bir küçümseme oluyor. İnsanın kendi olduğu gibi olmaması gerekiyor gibi sanki daha üst konumlarda, daha böyle ciddi, daha profesyonel bir duruş, daha böyle olmadığımız gibi hareketler, olmadığımız gibi maskeler, olmadığımız gibi konuşmalar. Yani sürekli dışarıya yetişmek için yaptığımız yapmacık hareketler. Fakat özümüz bunu görüyor. Ve özümüz gerçekten, yani o ruh parçamız, yaratıcımız bu yaptığımız sahte hareketleri görüyor. Ve o yüzden ruh zamanla yapmak istemediği şeyleri yapınca ruh zamanla artık yorulmaya başlıyor. Ve ruh yorulduğu için de biz de bu bedensel sıkıntıları yaşıyoruz. Bu yorgunlukları, stresleri yaşıyoruz. O yüzden bir yerlere yetişmek değil, bu hayata geldiğimizde aslında bizim hayat amacımız bir yerlere yetişmek değil. Bizim hayat amacımız kendimizi, özümüzün istediği, kendimizi yapmakta mutlu hissettiğimiz alanlarda yaşamak, ilişkilerden deneyimler kazanmak, daha bilinçli ilişkiler kurmak, daha bilinçli bir yol almak, <clears throat> kendimizi keşfetmek, kendimizi güçlendirme yolculuğu, kendimizi keşfetme yolculuğudur bu yolculuk. O yüzden biz sürekli dışarıya odaklanırız ama aslında dışarısı bizim iç halimizi yansıttığı için biz dışarıdan önce kendi özümüzü dengelemeliyiz, kendimizi sevmeliyiz, kendimizi küçük şeylerde bile kendimizi takdir edebilmeliyiz. Yani evet, ben bu kadar aşama kaydettim ve buna da şükür. Yani daha da ilerleyeceğim, daha da güzel yerlere geleceğim. Yani bu iç umut, güven, umut ve güven bu çok önemlidir bizim için. Ama sürekli umudu, güveni, mutluluğu, parayı dışarıda aradığımız için sürekli aramak zorunda kalırız. Çünkü biz hangi konuda yoksunluk hissediyorsak o konuyla ilgili dış alemimiz de bize aynalık yapacaktır, aynalık tutacaktır. Ben dediğim gibi küçüklüğümde kendimi sevmediğim, kabul etmediğim taraflar vardı ve gençlikte de tabii ki bunlar devam etti. Çünkü sürekli hep diğer insanlarla kendimizi kıyaslıyoruz. Ama bir gün çok mucizevi olaylarla karşılaştım.
Görmediğim bir güç sürekli her taraftan sevgi mesajları gönderiyordu. Sürekli insanların sevilmesi için herhangi bir şey olması gerekmediği, insanların zaten varoluşundan sevgi dolu, değer dolu ve güç dolu, yetenek dolu olduğunu ve her insanın potansiyelinin gördüğünden daha yüksek olduğunu, sadece bunu fark etmediğini ve sürekli yani bize dışarıdan dayatılan kulaktan duyma bilgilerin, işte insanlar kötüdür, insanlar kirlidir, insanlar sevilmeye layık değildir gibi bilgilerin çoğunun yanlış olduğunu fark ettim. Çünkü özümden gelen mesajlar ve birçok mesaj, özümden gelen mesajlar gerçekten evrende çok büyük, çok yüce, koşulsuz bir sevginin olduğunu söylüyordu. Buna inanmak gerçekten zor. Yani çok zorlandım. Hatta adapte olamadım. Dışarıdan evet seviyor gibi evet kabul ediyordum ama kendime hiç onay vermiyordum yani. Kendimi inanmıyordum. İçsel olarak kendimi yani sevilebilecek bir varlık, çok değerli bir varlık olduğumuza inanmıyordum. Ama gerçekten evrende koşulsuz bir sevgi vardır. Yaratanın koşulsuz bir sevgisi vardır. <clears throat> Fakat bizler bu sevgiyi çekme konusunda yeterli olamıyoruz. Yani bu sevgi vardır ama biz korku, kaygı ve güvensizliklerimizle bu sevgiyi çekemiyoruz. Yani kendimizi eksik hissettiğimiz için, değersiz, yetersiz hissettiğimiz için Yaradan'ın bu sevgisini çekemiyoruz ve bizler bu sevgiyi hissedemiyoruz. Çünkü bize sürekli koşullu sevgi öğretildi. Yaradan'ın koşulsuz sevgisini bilmiyoruz. Ama bu bir gerçek. Biz hepimiz seviliyoruz. Hepimiz birim parçasıyız. Bütün insanlar sevilmeye layıktır. Bütün insanlar bu dünyaya geldiğimizde birçok zorluklar yaşıyoruz. Kalp kırıklıkları, kalbimiz parçalanır gibi oluyor. Yani gerçekten bunca çileye, bunca zorla gelecek cesareti gösterdiğimiz için gerçekten bizler çok seviliyoruz. Yaratıcı bizi çok seviyor. Sadece biz kendi yaptıklarımız, kendi ellerimizle yaptıklarımızın, kendi yüreğimizin ekmeğini yiyoruz. Kendi korkuyla yürüdüğümüz yolda korkunun alt duygularıyla, işte güvensizlik, kaygı, korku, itimatsızlık, inançsızlık gibi duygularla yol aldığımız için bu duyguların düşük titreşimleriyle gönderdiğimiz titreşimlerin karşılığını alıyoruz. O yüzden sevgiye inanın.
Evrende koşulsuz bir sevgi vardır. Yaratıcının koşulsuz bir sevgisi vardır ve hepimizin mutlu olmasını ister. Hepimizin ve yıllarca da bunun için hep üstadlarla, peygamberlerle hep tavsiye göndermiştir. Huzurlu olmaya çalışın. Olmayanda da bir hayır vardır. İşte oldurmaya çalışmayın ya da işte kendinizi kötü hissedecek böyle zorlukla, çabayla işte akıntıya kürek çekmeyin. Yani bir şey olması gerekiyorsa bir hayır vardır ya da olmaması gerekiyorsa bir hayır vardır. O yüzden yaratıcı bizi her zaman sever. Bizim öz sevgimiz içimizden gelir. Dışımızdaki herhangi bir şeyi değiştirerek öz sevgisi ya da öz değer kazanamayız. Biz öz sevgiyi, öz değeri içimizde önce hissetmeliyiz. Kendimizi sevmeliyiz. Biz kendimizi sevdiğimizde hayatımızda da seveceğimiz ve bizi seven birçok çevre, insanlar, başarılı ilişkiler, başarılı işte bolluk, bereket çekeceğizdir. O yüzden insanın kendini sevmesi çok önemlidir. Çok değerlidir. Sevgiyi dışarıda aramayın. Sevgi sizin içinizde, içimizdeki o ruh parçasında her şey mevcut. Sadece acaba görebiliyor muyuz, göremiyor muyuz? O yüzden kimseyi kınamayın. Kendiniz üstünde çalışın. Kendinize yatırım yapın. Daha çok iyiliklerde, güzelliklerde yarışın. Kendinizi daima sevin. Her zaman yeterlisiniz. Her zaman. Her şey olmak zorunda değiliz. Her şeye yetişmek zorunda değiliz. Bazen yetişemediğimiz taraflar da olabilir. Asla kendinizi suçlamayın. Asla utanmayın. Hiçbir şey için utanmayın. Çocukluğumuzdan beri çok utandığımız durumlar oldu ama hayat devam ediyor. Utançlarımız bizi tanımlamaz. Her şey bir deneyimdi. Her şey bir bilgelikti. Yolun sonunda bu utandığımız durumları ya da küçük düştüğümüz durumları, başarısız olduğumuz durumları gururla belki seyredeceğiz. Yani ben bu durumlardan da çıkmışım. Bak nerelere gelmişim. Bak neler yaşamışım. Nelere katlanmışım gibi belki bu zor geçirdiğimiz zor günleri de göreceğiz ve askerden gelen askerler gibi belki hayatımızdaki zorluklarla başa çıktığımızda elimizden gelen en iyisini yaptığımız için belki kendimizle gurur duyacağız. O yüzden kendinizi sevin, çok sevin. Kendinizi, çevrenizi, dünyayı, varoluştaki olan olayları yargılamayın. Çünkü bizim düşük frekanslarımızın, öfkelerimizin, kavgalarımızın, savaşlarımızın, içsel savaşlarımızın yansımasıdır dışsal savaşlarımız. Hepimiz iyiliği, güzelliği, sevgiyi seçtikçe, barışı, birliği, yardımlaşmayı seçtikçe dış aynamız da, dış dünyamız da değişecektir. O yüzden bize düşen yargılamak, lanet etmek değildir. Bize düşen duadır. Sevgiyle, güvenle, umutla, inançla yaptığımız, 7/24 yaptığımız duadır. Dua bizim 7/24 Evrene gönderdiğimiz düşüncemizdir. O yüzden kendimizi çok sevelim. Dışarıyı düzeltmekten ziyade ilk önce içimizi düzeltelim. İçimizdeki duygularımızı dengeleyelim. Bu bizim hayat kalitemiz için de, kardeşlerimizin hayat kalitesi için de çok önemlidir. Şimdilik bu kadar olsun. Beğeniyorsanız videolarımı beğen tuşuna basıp yorum yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.